Türkiye'nin en önemli fay hattı, Kuzey Anadolu fay hattı buradan geçiyor ve burada bu gölün altında bir basamak yapıyor. Fay hattının üzerinde yapılan, meydana gelen bir hadise bu. Fay hatları boyunca su çıkışları, gaz çıkışları gözlenen doğal süreçlerdir. Ha, burada deprem habercisi mi diye hep sorular soruldu. Böyle bir şey gündeme geldi. Bu fay hattının karakteristik depremi 7'den büyük bir deprem ve bu 7'den büyük deprem 1999 yılında gerçekleşti. Gerçekleşen deprem 25 yıl önce gerçekleştiği için bu fay hattının yine bu karakteristik depremi üretmesi için 100 yılı aşan bir süre geçmesi lazım. Dolayısıyla bu açıdan bir depremin habercisidir diyemeyiz. Fakat gözlemden bağımsız olarak söylüyorum. 7'den büyük bir depremi üreten fay hattı boyunca her zaman 5'lik, 4'lük, 3'lük depremler beklenmelidir. Bu konuda hazır olunmalıdır. Yani bu gözlem olsun veya olmasın. Su seviye değişimleri, su çıkışları, gaz çıkışları, radon gazı çıkışları depremlerin habercisi sayılabilecek unsurlardan biridir.
Bahsettiği noktaya tüplü dalışımızı gerçekleştirdik. Yaklaşık 5 metre derinlikte 50 santim çapında bir oyuk var. O oyuğun derinliğini ölçmek için metremiz olmadığı için kayın küreni aşağı indirdik. Kayın kürenin boyu yaklaşık 2,5 metreydi. Hava kabarcığının çıktığı oyuk 2,5 metre derinlikteydi. Teknik konulara biz vakıf değiliz. Ama biz daha önceden de suda böyle kabarcıklar görüyorduk ama bu kadar tazikli çıkanını ben de ilk kez gördüm. Şaşırdım yani.